Diyarbakır'ın tüm demiryolları ağını baştan aşağı yeniledik. Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'ni iltisak hattı yaparak demiryolu ağına dahil ettik. Diyarbakır'ı saatte 200 kilometre hızla Elazığ'a bağlayacak Elazığ-Diyarbakır Hızlı Tren Projesi'nin etüt çalışmalarına da devam ediyoruz. Sayın Vekilim oradan pas attı. İlk etapta Elazığ üzerinden düşünüyoruz. İlerleyen zamanda da Gaziantep'ten itibaren Şanlıurfa, Diyarbakır. Bunu da düşünüyoruz. Bunu da planlıyoruz. Tabii şunu da söylemem lazım müsaadenizle. Tabii bu bölgeden biraz güneyimizden geçecek olan Irak'ın Fav Limanı'ndan başlayıp Ovaköy sınır kapısından girecek olan 1200 kilometrelik demir yolu ve otoyol ve ülkemizi baştan başa kat ederek Kapıkule'den Avrupa'ya çıkacak olan hattımızda da çalışmalarımızı çok yakından takip ediyoruz. İnşallah Irak tarafında bu sene içerisinde çalışmalara fiili olarak da başlayabilirsek bir ilki gerçekleştirmiş olacağız.